Hayatında hiç şöyle düşündün mü? Neden hep ben çabalıyorum? Neden hep ben affediyorum? Neden hep kendinden veren ben oluyorum? Şema terapiye göre bazı insanlar kendini feda şemasına sahiptirler. Bu kişiler başkalarını mutlu ettikleri sürece kendilerini değerli hisseder. Sevgiyle büyümemiş bir çocuk ileride sevgiyi kazanabilmek için her defasında kendinden vazgeçer. Kohut'un kendilik psikolojisine göre birey değerli olduğunu çevresinden aldığı aynalanmalarla öğrenir. Eğer çocukken kimse onun duygularına "Evet, bu senin hakkın" demediyse o çocuk büyür ama hala başkalarının onayını almadan kendine değer biçemez. Bir danışanım vardı. Herkesin yükünü sırtlanmış ama kendi duygularına yer kalmamıştı. Ona şunu sordum. Bu ilişkide sen yoksun. Sadece senin çaban var. Peki sen kendi hayatında neredesin? Bir süre sessizlik oldu. Çünkü bu soru ilk defa duyduğu ama hep içinde taşıdığı bir soruydu. Şimdi dön ve kendine sor. Bir gün bu sırtındaki yükleri bırakırsan ne olur? Cevabını yorumlara yazmayı unutma. Daha fazlası için beni takip et.